Kırılmadı. Onları ya hayvanlar kırdı ya da diğer hayvanlar kırdı.
Ya tamam da o öbürü nasıl kırıldı abi? Öbürü nasıl?
Şimdi bak şimdi Karasu köyünün
Diğer hayvanların kırması.
Koçoğlu İbrahim Efendi.
Diğer hayvanların.
Hafta içi Karasu Mahallesi'ne gelerek yan yatmış, devrilmiş halde bulunan tarihi mezar taşlarını almak isteyen Sakarya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ekiplerine mahalle sakinleri tepki göstermişti. Mahalle sakinlerinin tek bir isteği var. Bu mezar taşları sahipsiz değil diyorlar ve dedelerinin, atalarının mezar taşlarının Karasu'da korunmasını istiyorlar.
Bu mezarlık bu köyün yerlileri. Bu köy Karasu yokken bu köy vardı. Karasu burası, esas Karasu burası. İncilli mahallesiydi. Burası benim dedemin dedelerinin derebeyi. Bu mezarlık nasıl sahipsiz? Sahipsiz olur mu bu mezarlık? Bu köyün tarihi belli. Bu köyün tarihi bu mezarlık. Oğuz, şimdi aslında devletin yaptığı bence doğru.
Karasu burası esasında. Burası küçük Karasu yapmışlar. Karasu İncil'iydi. Esas merkez burasıydı. Bizim dedelerimizin şeyi burası. Dedelerimiz dedesi kuruluşu burası. Burada hep kuruluşlarımız var. Dedelerimiz burada. Biz bunlara sahip çıkacağız. Burada taşlar yerine kalacak, sahip çıkacağız. Bu mezarlık bir kalkmaz yerinden.
Biz burayı korumayacağız da nereye koruyacağız? Biz burayı koruma altına alacağız. Onun için yetkililere sesleniyorum ki burayla ilgili bize bıraksınlar. Biz büyüklerimizin değerini, kıymetini bilerek gereken neyse biz bize düşeni yapacağız. İleriye dönük gençlerin dahi burada asırlık bir köy olduğunu ispat edebilmesi için eğer bu mezar taşları bunu ispat edecekse burada kalması lazım ve köylü tarafından da korunması lazım.